Kuru yufka Ramazan ayında asırlardır süren bir gelenek. Peki kuru yufka nasıl yapılır? Püf noktaları neler? Biz şu anda Samsun Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı bünyesinde açılan aşçılık kursundayız. Öğrenciler kuru yufka açıyor. Biz de işin uzmanından bu işin püf noktalarını öğreneceğiz. Ramazan yufkası geleneği nedir? Öncelikle onu anlatır mısınız bize?
Samsun'un yöresel lezzetlerinden olan kuru yufka, Ramazan'ın başlangıcından başlar ve sonuna doğru devam eden e, Samsun'un yöresel lezzetlerindendir. Kuru yufka su, tuz, un e, şeklinde yoğrulur e, ve ince hamurlar halinde hazırlanır e, ve saç üzerinde de pişirme işlemi devam eder. Yufkalar iyice kurutulduktan sonra e, bir müddet e, serilmesi gerekiyor. Serildikten sonra, yani nemsiz ortamda iyice kuruması gerekiyor. Kur, Eğer yapacağınız zaman uygun bir e, ebatta tavaya ilk önce bir miktar ıslatıp kat kat e, üzerine koymanız lazım. İsterseniz arasına e, peynir, e, kıyma gibi çeşitlendirmeyi yapabilirsiniz.
Öğrenciler bir taraftan yufka açıyor, bir taraftan sacda yufkaları pişiriyor. Biz de bu sırada kursla ilgili bilgileri paylaşalım sizlerle. on sekiz öğrenci eğitim alıyor bu kursta. Büyükşehir Belediyesi tarafından açılan kursta tüm eğitimler ücretsiz olarak veriliyor.
Kurslarımız dört yüz elli saatlik modül eğitimi alıyorlar. Temel teknik bilgileri öğreniyorlar. Menü planlama, reçete oluşturma, gramaj hesaplama, maliyet hesaplama, bunların hepsini bu dört yüz elli saat içerisinde öğrenmiş oluyorlar.
Kursu bitirenlerden var mı kendi işinin patronu olanlar ya da bu işi yapanlar?
E, mevcut olarak sahada çalışan birçok kursiyerimiz mevcut. E, daha yeni başlamış, bu işi bizimle öğrenmiş, e, sahaya taşımış birçok e, kursiyerimiz şu anda sahadalar.
Mutfak bir sanat. Her şeyiyle değerlendirmek gerekir. Biz de bu sanatta yerimizi almak istedik.
Aşçılığın salça ve soğan olmadığını burada öğrendim.
Teşekkür ediyoruz böyle imkanlar bizlere sundukları için.
Zor değil. Hocamız da çok zevkli bir şekilde anlatıyor, öğretiyor bize. Eğlenceli bir şekilde günümüz geçiyor burada.
Yani gerçekten çok büyük bir katkı sağlıyor bize bu ücretsiz olması çok güzel.
Ben öğrenciyim burada, ona rağmen gelebiliyorum yani katkıları çok güzel, çok teşekkür ediyoruz bu konuda.
Burada sadece standardın dışında pişirme tekniklerini, gramaj ayarlamaları falan daha kapsamlı ve profesyonel bir şekilde öğrendik.
Şimdi kuru yufkaların böreğe dönüşme vakti geldi. Önce tavaya tereyağı konuluyor, ardından yufkalar tek tek ıslatılarak tavaya yerleştiriliyor ve beyaz peynir ya da lor peyniriyle de kuru yufka enfes bir böreğe dönüşüyor.